Peki. Bir telefon, bir telefon alayım. Çok beklettik. Tuğba Kapıcı Bitlis'ten aramış. Tuğba Hanım iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Tuğba'cığım, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Yaş kaç Tuğba?
on dokuz.
on dokuz. Zaten tonlamadan belli on dokuz olduğu.
Evet.
Okuyor musun, çalışıyor musun?
<laughs> Efendim?
Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum.
Okuyorsun.
Hı hı.
Ha. Hangi okul?
Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde okuyorum.
Nerede? Okuyor. O kadarını bilmemiz bile bizim için. So- soruların varsa hemen alayım Tuğba.
Evet, ilk sorum Suzan kardeşe.
Evet.
Ee, makyaj yaparken sizi en çok zorlayan ünlü kimdir?
Makyaj yaparken sizi en çok zorlayan ünlü kimdi? Anlatmaz ki makyözler böyle şeyleri.
Evet.
Ee, her şeyden önce orası bir kulis ve oradaki her şey bize aittir yaşananlar. Ama bu tabii orada aman acayip şeyler oluyor sanmayın. Sadece özeldir gerçekten. Ama e, zorlama diye bir şey yok. Profesyonel insanlar zaten seni zorlamazlar. Çünkü ne istediklerini bilirler. Yönetmeninden görüntü kameramanına kadar. Benim de öyle bir şansım oldu. Hep güzel insanlarla çalıştım.
Güzel insanlara denk geldin ama ben sana bir şey söyleyeyim. İvana, senin de esas mesleklerinden bir tanesi makyözlük değil mi? Doğru mu? Yaptı.
Ya kendim makyaj yapıyorum.
Kendin makyaj yapıyorsun.
Evet.
Evet.
Yani bunu bir hani iyi yapıyorsun diye söylüyorum.
Tabii tabii kendim makyaj yapıyorum. Evet yani o- o- on
Evet, evet.
Şimdi makyözlerde şöyle bir durum vardır.
altı yaşında artık.
Makyözler bizim sektörün dipsiz kuyularıdır. Yani sizin merak ettiğiniz sahne arkasında neler oluyor kısmını en çok makyözler bilir. Çünkü o makyöz odası bizim erkek kuaförü gibidir.
Evet, aynen öyle.
Yani her şey orada konuşulur. Esas orada tabii dedikodu her şey orada var ya.
Dedikodu her şey var içinde.
Aslında erkek kuaförü yan tarafta biri vardır, gene de gizlidir. Bizimki hiç öyle değildir.
Sizde bayağı
Yani yandaki duyar diye hiç gene de bizimki tamamen özeldir her şeyimiz.
alenen yani. Evet peki ama vardır kaprisiz kaprisiz ama onlar kendilerini e, söylemezler. Meslek ahlakı da onu getiriyor diye.
Ama gerçekten olmadı be Beyaz. Yani hani çünkü gerçekten bu işi gerçek yapanlar e, o kadar özenliler ki <clears throat> sana ve hayatına.
Hayatım bu işi
Ama sen, senden kaynaklı Suzi ya.
Yok be güzelim ya.
Sen, hayır öyle öyle.
Yani yapmıyor abi.
bak bu işi bu işi gerçek yapan, yani şu ünlülük denen kavramı hakkıyla ortaya koyan aslında gerçekten de kulisine bir yere gittiği zaman kulisine bir şey isterken utanan insandır.
Ya çok saygılı.
Bizde o kulislere istenenleri bir görsen Allah neler isteniyor. Ama insan biraz sıkılıyorsa yani hani siz ne gönlünüzden ne kopuyorsa koyun oraya, ben bir de çay içerim. Yanına bir de bir şey koyun dersen mesela o bizim için işte en evla şey. Biraz o bizi de yani hepimizi zorlayan şeyler onlar yani. O hakkıyla yapıyor dediğin o. O hakkın içinde çünkü her şey var. Sadece çıkıp şarkı söylemek, oyun oynamak değil. Bittiği zaman kulise gittiğin zaman da o bir paket program.
Aynen.
Onun tamamını yapabiliyorsan o zaman bir şey olabiliyorsun. Sen de bunların örnek adamlarından bir tanesisin.
Evet, evet.
Onun için söylüyorum, İvana ile turne yaptık gerçekten. Bakın Makyaj yapar, giyinir, elli bin çeşit elbisesi var. Gerçekten yedi hafta, sekiz hafta gezdik bütün ekiple beraber. Ne kulisine bir şey istedin ne başka bir şey. Hakan seni bilmiyorum ama öyle gibi durduğun için sana
O
Ben her şeyi
söylüyorum.
da öyle bir, öyle,
isterim abi.
Ama bu adam öyle, bu adam öyle bir adam.
o da öyle.
Neden bu adam öyle bir adam? Ben bilmem, eşim bilir. Çok manyak bir yarışma programı mı? Belki başkası yapsaydı olmazdı. Çok acayip mi? Dünyaca mı? Çok delice bir yarışma programı. Değil. Ama programı samimiyetle götürüyorsun.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Abi işte bak, şu kameraya yaklaşabilmek ve o Jimmy Cip'i ben de yıllardır yaptığım için biliyorum. Jimmy Cip'i yanaklarından öpüyor olabilmek önemli bir şey. O samimiyet, buradan kalkıp oraya gidebilmek, işte o zaten yaptıran şey o. Onun için yarışmayı da o ve çok rahatsın yarışmada. Yani senden iyi bir sunucu çıktı, onu söyleyeyim sana.
Eyvallah. Eyvallah ama e, madem başladık ben devam edeyim. Seni de e, sen de benim kahramanlarımdan bir tanesin. Seni çok örnek alıyorum.
Estağfurullah.
Öyle çünkü ben bir dakika ben de bir gün ben de bir gün Beyaz Show'u sunmak istiyorum ama yirmi üç Nisan'lı.
yirmi üç...
yirmi üç Nisan.
Aa, kardeşim benim.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederim. yirmi üç Nisan'da koltukları değiştireceğiz. Peki, o senin bir.
E bu arada ben de istiyorum kendim programda bu tarz benim yani jüri koltuğunda seni görmek istiyorum yani. O kızlara tarzın değilsin istiyorum yani seni orada.
Ha, ay.
Aramıza gel
<laughs>
Beyaz, beyaz,
beyaz. Canım.
Evet.
beyaz.
Efendim.
Ben de bir gündüz kuşağı programına başlıyorum. Bana da misafir gelir misin? A Ay.
Açmayaydın bu konuyu.
Bak bak, adı ne biliyor musun?
Ne adı?
İsmi de şey, e, Suzan'a geldiler.
<laughs>
Gel. <laughs>
Güzel.
Vallahi bak.
Suzan. <laughs> Güzelmiş.
Vallahi bak.
Güzel. Gelenler geldi. Suzan'a geldiler.
Suzan'a geldiler.
Tamam.
<laughs>
Yani bu tarz benime ben gelmeyeyim çünkü çünkü sen kaç saat çalıştığını söylesene.
Çünkü?
Kaçta Hayır hayır.
Aa, ben ya. Senin için özel şey yaparız.
Sen bir söyle. Kaçta başlıyor çekim, kaçta bitiyor?
Evet, çok çalışıyoruz. Ee, evet, sabah on birde gidiyorum mesela, işim on birde başlıyor, makyaj, saç yapıyorum.
Her gün.
Maalesef.
Niye be, biz geldiğimizde altı saatte bitti.
Ama biz de üç, yani iki bölüm çektik zaman saat beş,
Dostlar tamam.
Sabah
altı, altı sabah eve dönüyorum.
gece, sabah on birde başlıyorsun, öteki gün sabah altıda bitiyor.
Evet, bayağı çalışıyoruz yani, zor, kolay değil.
Evet.
Ama sevdik iş.
Hiçbir iş kolay değil Fahrettin.
Evet.
Oturuyorsun ama Fahrettin'im benim.
Ama çok sevdik için ve hakikaten işime şey bakıyorum yani, çok önemli benim için. Bütün enerji veriyorum, yapıyoruz. İnşallah beğeniyorsunuz. Umarım yani programımız hakikaten çok...
Beğeniyorlar be. E birinci çıkıyor. E, yani şimdi reytingleri de güzel.
Reytinglerimiz çok iyi. T V sekiz program e, kanalda olduk için şu anda bayağı
Yani acı... Ötek, ötekinin, ötekinin başlaması sizi etkiledi mi? Etkilemedim yani. İki tane oldu.
hiç hiç etkilemedi.
Evet.
Orada zaten herkese başarılı diyoruz.
Evet.
Bu kadar.
Herkese başarılı.
Beyaz, beyaz.
Evet, herkese, efendim.
Sence ben Ivana'nın oynadığı rolü oynayamaz mıydım bu filmde? Aşk olsun.
Evet, Suzan'a geldiler. Gerçekten de e, şu anda geldiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.